Evet arkadaşlar, bir tane az önce videosunu çekmiştim. G beş yüz serisi Lenovo. Bunların biliyorsunuz burada vidaları yok. Bunların altında da vida yok. Bunları sakın açmayın. Bunu şu bataryaya çıkartıyoruz. Bataryayı çıkardığımız zaman şurada iki tane vida var. Bir tanesi buraya, bir tanesi şunun altına zaten maşallah fabrikadan çıktı çıkalı hiç açılmamış galiba. Bunları açıyoruz. Evet, bunları çıkarttıktan sonra şunları alalım kenarıya. İttirek bağ, ittiriverek. Heh, tık, ne kadar güzel. Keşke bütün kasalar böyle olsa ya. Şuna bak, ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Cıt. Bu kadar arkadaşlar. Bunları açmayın yani. Bunların içerisinde bir şey yok. Tamam mı? Hadi, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hadi.